İyi günler kıymetli arkadaşlarım. 3 Mart 2023 Cuma, saatlerimiz şu an 13:30. Şu an doların satış fiyatı 18 TL 90 kuruş. Euro'nun satış fiyatı 20 TL 7 kuruş. Gram altının satış fiyatı ise 1122 TL 9 kuruş. Sterlinin satış fiyatı 22 TL 68 kuruş. Gümüşün satış fiyatı 12 TL 81 kuruş. Platinin satış fiyatı 589 TL 57 kuruş. Çeyrek altın 1854 TL 22 kuruş. Yarım altın 3708 TL 43 kuruş. Tam altının fiyatı 7416 TL 87 kuruş. Cumhuriyet altınının fiyatı 7554 TL 60 kuruş olarak görüntülenmektedir. Borsada son durum. BIST 30'un fiyatı NAN. BIST 100'ün fiyatı 5231,34. BIST Sinai 8726,59. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı 432.610 TL. Ethereum'un fiyatı 30.348 TL. Avax'ın fiyatı 318 TL 46 kuruş. Tether'ın fiyatı 19 TL 33 kuruş. USD Coin'in fiyatı 19 TL 18 kuruş. Ripple'ın fiyatı 7 TL 9 kuruş. Cardano'nun fiyatı 6 TL 54 kuruş. Pax Gold Coin'in fiyatı 35.292 TL. Maker'ın fiyatı 17.927 TL olarak görüntülenmektedir. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle. 5,77 artışla IMXTRY 20 TL, 5,74 artışla EOSTRY 23 TL 86 kuruş, 4,27 artışla MKRTRY 17.884 TL, 1,99 artışla TTRY 86 kuruş, 0,58 artışla PAXGTRY 35.292 TL 0,49 artışla USDTTRY 19,33 TL. Ülkemizdeki bazı illere ait hava durumuna baktığımızda ise şöyle. Aksaray 16,7, Gaziantep 17,96, Afyonkarahisar 14,98, Sivas 7,35, Nevşehir 17,56, Çanakkale 8,32, Eskişehir 11,95, Konya 15,71, Antalya 21,72. Adana 22,01. Kırıkkale 11,16. Kars 4,25. Aydın 15,93. Edirne 9,33. Burdur 15,39. İzmir 16,73. Sakarya 9,23. Sinop 4,24. Denizli 19,15. Ardahan 2,21. Amasya 13,82. Bartın Cumartesi kapalı 8,39. Pazar hafif yağmur 11,62. Pazartesi hafif yağmur 5,16. Ankara Cumartesi parçalı bulutlu 11,7. Pazar hafif yağmur 10,71. Pazartesi hafif yağmur 6,23. Trabzon Cumartesi kapalı 8,37. Pazar hafif yağmur 9,18. Pazartesi orta şiddetli yağmur 7,62. Kayseri Cumartesi kapalı 13,94. Pazar hafif yağmur 12,4. Pazartesi hafif yağmur 7,55. Bolu Cumartesi kapalı 9,79. Pazar hafif yağmur 9,1. Pazartesi hafif kar yağışlı 3,32. Yozgat Cumartesi parçalı bulutlu 12,53. Pazar hafif yağmur 10,17. Pazartesi hafif yağmur 3,85. Bayburt Cumartesi kapalı 3,2. Pazar hafif yağmur 4,42. Pazartesi kar yağışlı 1,89. Sakarya Cumartesi kapalı 12,12. Pazar kapalı 14,73. Pazartesi hafif yağmur 9,83. Kırşehir Cumartesi kapalı 11,7. Pazar hafif yağmur 8,28. Pazartesi hafif yağmur 4,38. Uşak Cumartesi hafif yağmur 9,53. Pazar orta şiddetli yağmur 7,01. Pazartesi hafif yağmur 8,04. Konya Cumartesi kapalı 11,93. Pazar kapalı 9,12. Pazartesi parçalı bulutlu 7,53. Kırıkkale Cumartesi parçalı bulutlu 9,69. Pazar hafif yağmur 7,9. Pazartesi hafif yağmur 3,74. Diyarbakır Cumartesi kapalı 14,89. Pazar parçalı bulutlu 16,43.
Pazartesi açık 16,45. Kilis Cumartesi kapalı 14,73. Pazar kapalı 15,11. Pazartesi az bulutlu 14,64. Gümüşhane Cumartesi kapalı 0,69. Pazar hafif yağmur 2,56. Pazartesi kar yağışlı 0,83. Kahramanmaraş Cumartesi kapalı 10,16. Pazar kapalı 10,44. Pazartesi hafif yağmur 7,35. Nevşehir Cumartesi kapalı 12,44. Pazar hafif yağmur 10,2. Pazartesi hafif yağmur 6,23. Erzurum Cumartesi hafif kar yağışlı 1,22. Pazar hafif yağmur 1,62. Pazartesi hafif kar yağışlı 3,13. Kırklareli Cumartesi kapalı 9,59. Pazar kapalı 11,6. Pazartesi açık 10,62. Amasya Cumartesi parçalı az bulutlu 15,1. Pazar hafif yağmur 10,95. Pazartesi orta şiddetli yağmur 6,99. Artvin Cumartesi kapalı 10,22. Pazar hafif yağmur 8,23. Pazartesi hafif yağmur 9,21. Son dakika haberlerine baktığımızda ise şöyle. EYT başvurusu adımları E-Devlet. EYT başvurusu nereden? Nasıl yapılır? Son dakika. YÖK. Depremzede öğrenciler katkı payı ve öğrenim ücretinden muaf tutulacak. Kadınlarda, erkeklerde EYT prim günü ve sigortalılık süresi. Hizmet yılı kaç? Dünya saatlerine baktığımızda, Asya, Katar 3 Mart 2023 13:47. Europe, Podgorica 3 Mart 2023 11:47. Europe, Kaliningrad 3 Mart 2023 12:47. Amerika, Vancouver 3 Mart 2023 2:47. Europe, Jersey 3 Mart 2023 10:47. Asya, Sakhalin 3 Mart 2023 21:47. Amerika, Curacao 3 Mart 2023 6:47. Amerika, St. Vincent 3 Mart 2023 6:47. Amerika, New York 3 Mart 2023 5:47. Amerika, El Salvador 3 Mart 2023 4:47.
Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle. Benzin 20.445, motorin 20.6450000000003, gaz 19.345. Günlük burç yorumları ise şöyle. Akrep topluluklar içerisinde sözünüzün dinlendiği ve sağduyunuzdan yardım alındığı bir halde olabilirsiniz. İnsanlar sizden ve tecrübelerinizden yardım bekleyebilir. Aslan finansal konularda cesaretli girişimlerde bulunmak isteseniz de evrensel müdahaleler sizi zorlayabilir. Zorlanarak da olsa hedefinizi gerçekleştirmiş olabilirsiniz. Balık bugünlerde becerileriniz başkaları tarafından övgü toplayabilir. Maddi konularda risk almaktan kaçınmalısınız. Her şeyi yapabilirmişsiniz gibi hissedebilirsiniz. Başak yaratıcılık gerektiren alanlarda projelerinizi rahatlıkla sergileyebilirsiniz. Aşk ilişkilerinizde de sessiz kaldığınız noktalarda açık ifadelere artık yönelebilirsiniz. Boğa sabır gösterdiğiniz konularda edineceğiniz başarı oldukça verimli hissettirebilir. Günü kontrol etmek isteseniz de tamamen kontrolle yönetebilirsiniz. Kova ortaklık gerektiren alanlarda oldukça verimli hissedebilirsiniz. Olumlu hissiyatlar taşıdığınız kişilerle yapacağınız aktiviteler günü verimli kullanmanıza yardımcı olabilir. Koç nezaketle yaptığınız her aksiyonda nezaketli cevaplar alabilirsiniz. Bu da gün içerisinde kendinizi başarılı olmaya teşvik edilmiş hissetmenize neden olabilir. Oğlak bir süredir stabil giden hal kendinizi yeniden şekillendirmeniz için size cesaret verebilir. Aynı halde kalmaktansa olumsuzu yaşamaktan korkmayabilirsiniz. Terazi ikili ilişkilerde talepkarlığınızın artması sizi yoğun bir şekilde etkisi altına alabilir. İkili ilişkilerde biraz daha anlayışlı olmaya özen gösterebilirsiniz. Yay etrafınızdaki kariyerinizi ya da paylaşan kişilere karşı dikkatli olmanız gerekebilir. Gün içerisinde edindiğiniz başarılar beraberinde yorgunluk getirebilir. Yengeç karşı cinsle yapacağınız aktivitelerde güzel vakit geçirmenin keyfine varabilirsiniz. İş alanında sorumluluklarınıza çözümler bularak eğlenceli bir hale getirebilirsiniz. İkizler ailenizi ilgilendiren konularda aksiyon almak için uygun bir gündesiniz. Ayrıca evinizde yapılması gereken tadilatlar gibi konuları da bugün düzenleyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.